T Y P İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, Orman Bakanlığı'nın bir son dakika yayınladığı bir personel alım ilanı var. Tabii Orman Bakanlığı olunca ve alım sayısı fazla olunca hemen sizlerle paylaşmak istedim bu ilanı arkadaşlar. Pek çok farklı pozisyonda alım var. Videoyu sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. E, iş arayan arkadaşların işine yarayabileceğini düşündüğüm ilanlar arkadaşlar. Şimdi hep birlikte detaylarıyla bir bakalım. K P S S iki bin yirmi ikiye on üç Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sözleşmeli personel alımı tam bin iki yüz kişi arkadaşlar. Bakın bin iki yüz personel alımı var şu anda. Tarım ve Orman Bakanlığı kendi bünyesinde istihdam etmek üzere kamuya bin iki yüz personel alımı yapacağını duyurdu. Taşra Teşkilatı'nda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesi kapsamında istihdam edilmek üzere bin iki yüz sözleşmeli personel alımı yapılacaktır. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, ana sayfa sınavlar. Şimdi bakalım. E, K P S S iki bin yirmi iki on üç Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sözleşmeli personel pozisyonlarına yerleştirme yapmak için adaylardan tercih alınması ne zaman başladı? on altı Aralık, yani bugün itibariyle tercihler alınmaya başladı. Evet, on altı Aralık iki bin yirmi iki. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sözleşmeli personel pozisyonlarına altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesi kapsamında istihdam edilmek üzere Ö S Y M tarafından yerleştirilme yapılacaktır. Adaylar K P S S iki bin yirmi ikiye on üç tercih kılavuzuna aşağıdaki bağlantılardan erişebileceklerdir. Adaylar tercihlerini on altı yirmi Aralık, arkadaşlar son tarih yirmi Aralık, on altı yirmi Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapabileceklerdir. Tercih işlemleri on altı Aralık iki bin yirmi iki tarihinde saat onda başlayacak ve yirmi Aralık iki bin yirmi iki saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Tercih işlemleri ekte yer alan K P S S iki bin yirmi iki on üç tercih kılavuzu kurallarına göre Ö S Y M'nin bir web adresi var. w w w nokta a i s a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r adresinden T C kimlik numarası ve aday şifresi kullanılarak bireysel olarak yapılacaktır. Adayların tercih işlemleri için kılavuzu dikkatlice incelemeleri gerekmektedir demiş. Adaylara ve kamuoyuna saygıyla duyurulur. Ö S Y M Başkanlığı şeklinde bir e, ilan var. Şimdi arkadaşlar ben size hangi alanlarda kaç tane alım olduğunu açıklayan bir tablo var. Onu paylaşacağım. Bakanlığımız Taşra Teşkilatı'nda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesi kapsamında istihdam edilmek üzere bin iki yüz sözleşmeli personel alımı yapacaktır. Tercihler Ö S Y M Başkanlığı'nca on altı yirmi Aralık tarihleri arasında alınacaktır. Şimdi bakın hangi alanlardan alım yapılacağını burada tek tek göstermiş. Bakıyoruz. üç yüz dört büro personeli, iki yüz altmış yedi koruma ve güvenlik görevlisi ki alımlarını beklediğinizi biliyorum çokça. O yüzden güvenlik görevlisi e, kartına sahip olan adaylar bu ilanı kaçırmasınlar. iki yüz altmış yedi koruma ve güvenlik görevlisi. iki yüz bir temizlik görevlisi destek personeli şeklinde geçiyor. yüz altmış yedi ziraat mühendisi, yüz yedi veteriner hekim, altmış sekiz destek personeli şoför olarak arkadaşlar alınıyor. kırk sekiz orman muhafaza memuru, on dört gıda mühendisi, yedi harita mühendisi, yedi avukat, dört su ürünleri mühendisi, üç diğer teknik personel olarak geçmiş, bir balıkçılık teknolojisi mühendisi, bir ziraat teknisyeni, bir sağlık teknisyeni, toplamda da tam bin iki yüz personel. Evet arkadaşlar, şimdi burada linkler paylaşılmış sizin için. Mesela tablo bir genel bilgiler, ortaöğretim mezunları için sözleşmeli personel pozisyonları. Tablo iki e, sözleşmeli personel pozisyonu ön lisans için ve lisans için aranılan özel koşullar ve mezuniyet alanları şeklinde alanlar şeyler paylaşılmış. Onları ben videonun altına link bırakacağım arkadaşlar. Oradan e, bunlara kendiniz ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, alım bin iki yüz kamu personeli olarak alınıyor. Fakat şu anda e, ben tahmin ediyorum ki K P S S'ye girmemiş olan adaylar ne yapıyorlar? Kafalarını taşlara vuruyorlar diye düşünüyorum. Arkadaşlar elinizde bir K P S S puanınız olsun. Bunu her zaman söylüyorum. İşe girmek istiyorsanız, düzgün bir işte çalışmak istiyorsanız bir K P S S puanınız olsun ki bu tarz alımlar, kamu alımlarında genelde K P S S şartı aranıyor arkadaşlar. O yüzden bu alımları kaçırmamak için bu sene giremediyseniz bile bir sonraki seneye mutlaka K P S S'ye girin. Çalışsanız çok daha güzel olur çalışabilirseniz. Elinizde bir K P S S puanınız olsun. Şimdi evet, alım bu şekilde on altı Aralık'ta başlıyor dedim. yirmi Aralık'a kadar devam ediyor. Pek çok pozisyonda alım var. Ee, kaçırmayın diyorum. Evet ve tekrardan Ö S Y M'nin A I S nokta Ö S Y M nokta gov nokta T R adresinden T C kimlik numarası ve aday şifresi kullanılarak bireysel olarak başvuru yapacağınızı da tekrar hatırlatmak isterim arkadaşlar. Alım bu şekilde Orman Bakanlığı'nın. Umarım şu an beni dinleyen adaylar arasında bu alıma başvurusunu gerçekleştirip alıma çağrılan kişiler olur. Olursa videoların altına yorum yaparsanız, yapıyorsunuz da çok mutlu oluyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bu ve buna benzer pek çok aktif iş ilanı var şu anda. Bu tarz kamu alımlarını, belediye alımlarını, toplu alımları ya da bulunduğunuz bölgedeki herhangi bir alımı kaçırmamak için kanalıma abone olup beni düzenli dinlemeye devam edin ki e, bu tarz alımları bu şekilde anında haberiniz olur ve kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Bunun dışında videonun altına link bırakıyorum. O linkleri mutlaka incelemeyi unutmayın. Artı yorumlar yapıyorsunuz ve ben de bu sayede hangi alanlarda daha çok beni dinleyenlerin hangi alanlarda alım istediğini ona göre e, yönlenme yapıyorum video e, çekerken size. Evet, şimdilik paylaşmak istediklerim bu kadar. Umarım dilediğiniz işlere en kısa sürede yerleşirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.